Merhaba, bugünkü Excel konumuz fonksiyonlar. Elektronik tablolama programında yapacağınız hesaplamalarda formülleri kendiniz hazırlayarak gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde hazırladığınız formüller uzadıkça hata yapma oranı da yükselecektir. Bu gibi durumlarda elektronik tablolama programında bulunan hazır fonksiyonları kullanarak hem zamandan kazanabilir hem de hata oranını azaltabilirsiniz. Matematiksel fonksiyonların temel işlemlerin tanımladığı fonksiyonlardır. Bunlardan en çok kullanılanları yuvarlama, maksimum, minimum ve benzeri fonksiyonlardır. İstatistiksel fonksiyonlar ise belli verilerin sayısını ve ortalamasını alan ve sonucunda kullanıcıya istatistiki veriler sağlayan fonksiyonlardır. Bunlardan en çok kullanılanları eğer say, çok eğer say, çok eğer ortalama fonksiyonlarıdır. Metin fonksiyonları ise bu fonksiyonları kullanarak tablolarınızda bulunan metinlerin yazımı ve kullanımı ile ilgili işlemleri yapabilirsiniz. Bunlardan en çok kullanılanları ise sağdan, soldan, parça al, birleştir, uzunluk, büyük harf, küçük harf ve yazım düzeni gibi işlemlerdir. Tarih fonksiyonları kullanarak da yaş hesaplamaları, geçen gün sayısı ve benzeri tarihsel işlemleri kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunlardan en çok kullanılanları ise bugün, şimdi, gün, ay, yıl ve tarih fonksiyonlarıdır. Eğer bir hücre için belirttiğiniz koşul doğru ise değer, yanlış ise başka bir değer üreten fonksiyondur. Arama ve başvuru fonksiyonları kullanarak tablonuzda bulunan verileri aratabilir, bunların sayısını çıkarabilirsiniz. Bu sayede büyük tablolarda yapacağınız işlemleri kolaylaştırabilirsiniz. Bunlardan en çok kullanılanları düşey ara ve yatay ara fonksiyonları. Bu videomuzun sonunda fonksiyonlarla çalışarak tablomuza gerekli fonksiyonları kullanmış olacağız. Şimdi de bu fonksiyonların nerede ve nasıl kullanıldığını adım adım uygulayarak görelim. Excel'de bulunan fonksiyonlara formül çubuğunda bulunan fonksiyon ekle simgesine basarak ulaşabilirsiniz. Örneğin matematiksel fonksiyonlardan tablomuzdaki en yüksek ortalama değerini bulmak için maksimum fonksiyonunu kullanalım. Hücre aralığını belirledikten sonra tamam deyip o hücre aralığındaki en yüksek ortalamayı bulduruyoruz. İstatistiksel fonksiyonlardan eğer sayı kullanımına bakacak olursak bu tablomuzda geçen öğrencilerin sayısını öğrenmek için kullanalım. Fonksiyon ekleden istatistikler kategorisini seçip ardından eğer sayı oradan da ortalama sütununu seçip 55'ten yüksek alanlar şartını belirledikten sonra Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi kaç kişinin 55'ten yüksek aldığını buldurmuş olduk. Parça al fonksiyonu belirttiğimiz konumdan başlayarak belirttiğimiz karakter sayısı temelinde metin dizisinden belirli sayıda karakter alır. Yine bu fonksiyonu fonksiyon ekleden aldırıp metin kategorisindeki parça alı seçtikten sonra buradan metni seçiyoruz. Ardından başlangıç sayısını, oradan da sayı karakterini yazıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk harfinden üçüncü harfini alıp yazdırdık. Tarih fonksiyonları ile tablomuza bulunduğumuz zamanı gösterebiliriz. Örneğin şimdiki tarihi ve zamanı yazdırmak için formül kısmına eşittir şimdi parantez aç kapa şeklinde yazdığımızda bugünün tarihi yazdırılmış oluyor. Gün, ay, yılı yazdırmak için de aynı formül üzerinde şimdi yerine gün, ay, yıl yazarak yazdırabilirsiniz. Düşey ara fonksiyonu ile tablomuzda kişi adına göre vizesini bulmamızı sağlar. Bunun kullanım şekline bakacak olursak yine fonksiyon ekle kısmından arama ve başvurular kategorisinden düşey ara fonksiyonunu seçtikten sonra aranan değer kısmına aranacak değer ya da hücre adresini giriyoruz. Tablo dizisi kısmına kullanılacak tablo aralığı, sütun indis sayısına da bulunan hücre satırındaki kaçıncı sütununda verinin yazdırılacağını belirler. Aralık baz kısmına da doğruluğunu denetlemek için sıfırı yazdırıyoruz. Tamam dedikten sonra daha ismi seçmediğimiz için yok diyecektir. İsmi seçtiğimizde gördüğünüz gibi Ahmet'in vizesinin kaç olduğunu buldurmuş olduk. Son olarak da fonksiyonların nasıl kullanılacağı ile ilgili bize yardımcı olan Excel'in fonksiyon yardımı menüsüne bakalım. Burada fonksiyonlarla ilgili kullanış şekilleri hakkında önemli bilgiler veriliyor. Buradan bakarak fonksiyonların kullanım şekline bakabilirsiniz. Excel'de fonksiyonlar konusunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki konumuz olan grafikler konusunda görüşmek üzere, hoşça kalın.